Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve müzik evime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde arpej nasıl yapılır, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları beraber inceleyeceğiz. Ve bir tane de zor akor öğreneceğiz. Öğrencilerin genelde korkulu rüyasıdır fa majör. Bugün fa majörü de öğreneceğiz. Arpej ve fa majör. Bunları düzgün bir şekilde yapacağız. Ondan sonra böyle biraz daha farklı ve zorlu şarkılara geçeceğiz. Evet, bir önceki derste arpejden bahsetmiştim. Şunu yapmanızı istemiştim. Baş parmak şu 3 tane telden sorumlu demiştik. Ama biz bir önceki derste sadece üst tele, 6. tele vurmanızı istemiştim. İşaret parmağım I neydi? P, I, M, A. Bunu hatırlayalım. P 3 tane telden sorumluydu. Biz şimdilik 6. tele vuruyoruz. I 3. telde, M 2. telde, A 1. telde. Bunlar değişmiyor. Ama baş parmak değişecek. Sadece şimdilik değişmeyecek. Bunu yapabiliyorsak eğer değişecek. <laughs> Yapamıyorsak değişmeyecek. Aynı bunu yapmaya devam edeceksiniz. Çünkü bunu yapamıyorsanız zaten ilerisini yapmanız mümkün değil. P, I, M, A, M, I, M, I. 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 Evet, bunu yapabiliyorsak eğer. Şimdi mi minör bastım ve aynı teknikle çalmaya devam ettim. Burada mi minör, mi majör, fa majör, sol majör gibi akorlarda 6. teli vuracağız. Yani şöyle mesela mi minör ya da mi majör ya da fa majörde biz burada baş parmakta 6. teli vuracağız. Şimdi şöyle yapalım. İlk dersi hatırlayalım. İlk derste ne yapmıştık? Mi minör, la minör. Bunun geçişlerini yapmıştık. Şimdi tekrar onu çalışabiliriz. Mesela la minörden, mi minörden la minöre geçiş yapacağız. Mi minörde ne yaptık? <clears throat> P ne yaptı? 6. tele vurdu.
Buradan la minöre geçiyorum. Baş parmakta 5. tele geçiyor. 6. tel artık bitti. La minörde 5. tele geçiyorum. Neden? La kökenli bir akor olduğu için la teline vurmam gerekiyor. Burada mi minörde mi teline vuruyordum. La minörde ise la teline vuracağım arkadaşlar. Re minörde 4. tele. 4. tele re teline vuracağım. Buradan fikir oluşturabilirsiniz. Yani hangi tele vuracağım buradan? Akorlara geçtim. Mesela do majörde hangi tele vurman gerekiyor? Şöyle düşünebilirsiniz. Do sesine vurmanız gerekiyor. Do sesini çıkartmanız gerekiyor baş parmağımızla. Burada do majöre bastık ve 5. tele vurdum. 5. telde ne demiştik? La boşta çaldığımızda la sesi vardı. La, si ve do. Buradan bastığımız zaman do majöre, buradan bastığımız zaman do sesi geliyor ve bu yüzden de do sesini çıkartmamız gerekecek. Bu şekilde. Yani akorlarda hangi akor bastıysanız o akorun kök notasını çıkartmamız gerekiyor buradan ilk vuruşta. Anlatabildim mi? Bu şekilde mesela re majörde yine re olması gerekiyor. Ya da işte si bemol majörde, si bemol majörde bu değil. Mesela yine 5. tel olması gerekiyor. Neden? Si bemol sesi çıkması lazım. La, si bemol. Bu si'di. Bu si bemol. Si bemol sesi çıkması gerekiyor. Şöyle de basılabilir tabii ki. Ama ben böyle basıyorum. Ve 5. tele vuruyorum. Bu şekilde arpejin mantığı budur. Hangi akora bastıysanız onun sesini çıkartmanız gerekiyor. Yani kök sesini baş parmağımızla çıkartmamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> kafayı çok karıştırmadan toparlayalım. La minör, mi minör. Basitten gidiyoruz ve la minör, mi minör çalışıyoruz. Ne yapacağız? La minör 5. Telde la sesini çıkartacağım. Çünkü la minör basıyorum. La minör, mi minör. Zorlanırsanız eğer bu sefer mesela la minör basın ve 5. tele baş parmağımızla vuralım. P, I, M, A, M, I, M, I, P, I, M, A, M, I, M, I diye çalalım. Arpej gitarda çok önemli bir tekniktir. Gitarın sesini böyle muhteşem bir şekilde çıkartan bir tekniktir. Yani çok tatlı bir ses geliyor mesela bakın. Mesela ne yapalım şimdi? İki tane la minör, iki tane mi minör yapalım. Ya da mi majör fark etmez. Size kalmış. Ben mi minör yapıyorum.
Bu şekilde bir çalışın. Yani <clears throat> arpej biraz zordur. Buradan telleri seçmek falan zordur yani. O yüzden arpeje uzun zamanlar ayırmanız gerekecek. Böyle işte yarım saat çalışayım, sonra işte akoru değiştirmeye geçeyim falan, bu biraz zor olacak. O yüzden ilk etap için bir önceki derse yapmıştık. Ne yapmıştık? Bunu yapabiliyorsak eğer, şimdi la minör basıp 5. telle başlıyoruz çalmaya. Bunu yapacağız, iyice yapacağız, iyice yapacağız. Ondan sonra değiştirmeye başlayalım. Bunu yaparsanız eğer, bu şekilde giderseniz, sıralama olarak bu şekilde giderseniz kesinlikle düzgün bir şekilde çalabileceksiniz. Evet, şimdi <clears throat> la minör, mi minör anladık burayı. Arpejle burayı çalışıyoruz. Bir sonraki derste böyle karışık şeyler göstereceğim arpejle. Şimdi fa majör yapalım. Fa majöre geçelim. Fa majör ne demiştik? Gitara yeni başlayanların korkulu rüyası. Yani ciddi anlamda en zor akorlardan bir tanesi. Yeni başlayanlar için ciddi anlamda ilk zorluk diyebilirim. Ama tabii ne yapıyoruz? Yılmıyoruz. Güzel bir şekilde çalışıyoruz ve olacak. Fa majör akorumuz bu şekilde basılıyor. Birinci parmakla birinci perdede bütün telleri kapatıyorum. Şöyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yok. Parmakla, avuçla değil. Parmakla şöyle birinci perdede bütün telleri kapatıyorum. İkinci parmakla ikinci perdede üçüncü tele basıyorum. Üçüncü parmakla üçüncü perdede beşinci tele basıyorum. Dördüncü parmakla üçüncü perdede dördüncü tele basıyorum. Sizde başta şu ses gelecek. Şöyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle düzelecek. Evet, bu şekilde bileğimiz, parmaklarımız baya bir işkence <laughs> çekecek. Baya bir zorlanacağız. Ama dediğim gibi yılmak yok. Yapabildikten sonra nasıl bu kadar zorlandım diye kendinizce düşüneceksiniz tabii ki. Şöyle söyleyeyim, bunu verip de en kısa sürede yapabilen öğrencim bir hafta içerisinde yaptı. 7 gün, 8 gün civarı bir süre içerisinde fa majör basıp şöyle temiz ses çıkarabildi. Ama geçiş yaptığımı yok. Sadece ses çıkartma. Sadece bu ses. Bu ses gelsin diye bir hafta uğraştı ve bu rekor arkadaşlar. Diğerleri 2 hafta, 3 hafta, 1 ay, 2 ay bile <laughs> kalanlar oldu. Maalesef Ama rekor bir hafta. Siz de belki rekor kırabilirsiniz. Bilemiyorum. Ama eğer kırarsanız lütfen bana videoyu atmayı unutmayın. Çok merak ederim. Yani bir haftadan daha az bir sürede bitirebilirseniz yani muhteşemsiniz demek ki. Yani çok azimli ve harikasınız. Fa majör. Evet. Evet, toparlayalım. Ne öğrendik? Arpej öğrendik. La minör, mi minör geçişleriyle arpej öğrendik. Ve fa majör. En zor akorlardan bir tanesi fa majörü öğrendik. Bunların ikisini düzgün bir şekilde yapmadan kesinlikle bir sonraki derse geçmiyoruz. Kesinlikle. <clears throat> Bir önceki dersi hatırlayalım. Orada Ahmet Kaya'nın mükemmel şarkısını yapmıştık. Ve bir önceki şarkıları hatırlayalım. Onları da tekrar edelim. Yani şey yaptık mesela, bu seviyeye kadar geldik, şu derse kadar geldik. Ama bir önceki dersleri eğer unutmuşsak veyahut da hiç tekrar etmiyorsak inanın hiçbir anlam ifade etmeyecek sizin için. Ben burada sizin gerçekten gitar öğrenmenizi istiyorum. Yani şu dersi yapmanız bir şey ifade etmiyor. Bir öncekilerle birlikte anlam kazanır. Ama öncekilerle birleştiremiyorsan, yani atıyorum 10 tane şarkı öğrendik ama bir tane bile düzgün çalıp söyleyemiyorsam hiçbir anlam ifade etmeyecek maalesef. O yüzden bu derse kadar <clears throat> ne yaptıysak, kaç tane şarkı öğrendiysek hepsini lütfen tekrar edelim. Tekrar edilmeyen bir şarkı unutulur. O yüzden emeğiniz boşa gider. Bu derse kadar ne yaptıysak hepsini tekrar edelim. Bence her gün tekrar edin. Çünkü siz şu an yenisiniz, unutursunuz. Yani bir hafta eğer o şarkıyı çalmazsanız muhtemelen unutacaksınız. O yüzden ne yapıyoruz? Bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz şarkıları hepsini tekrar ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sözümü dinlersiniz ve bir önceki şarkıları, öğrendiğiniz şarkıları tekrar edersiniz, pekiştirirsiniz, daha da güzel çalarsınız. Umarım öyle yaparsınız. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğeni atmayı unutmayalım. Sosyal medyalardan beni takip edebilirsiniz. Şurada çıkacaktır. Ve bir sonraki derslerimden haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, müzikle kalın.